Merhaba arkadaşlar, kayıt başladı. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Confusion Matrix konusunu işleyeceğiz. Machine Learning'de çok önemli bir terminoloji diyebilirim. Çünkü yani bir algoritma yazdık diyelim. Belli bir tahminleme yapan machine learning algoritmam var ama ne kadar doğru çalışıyor? Veya ben bu algoritmamı revize etmeli miyim? Canlı bir ortamda çalışabilir halde mi? Bunların güven oranını hesaplamak için bizim Confusion Matrix analizi yapmayı bilmemiz gerekiyor. İki tane çok güzel örnekle mentaliteyi anlatmaya çalışacağım bugün. Simetri problemi olan arkadaşlardan da şimdiden kusura bakmasınlar. Sabahları seminer olunca çok parlama yapıyordu bildiğiniz gibi. Ben de bundan aldım ama bu sefer de gece ışıkla beraber daha çok parlıyor falan. Halledeceğiz. Bu stüdyo işinde bir şekilde halledeceğiz diyelim. Konuyu da çok uzatmadan girişi yapalım. Şimdi bir olayımız var arkadaşlar. Olay, 100 tane hasta var. Bu 100 tanenin 5 tanesi kanser. Benim bir algoritmam var. Hangi hasta kanser, hangisi kanser değil bunu bulan bir algoritmam var. Yazdık bir machine learning diyelim. Bu arada bu videoda bir kodla yani ilgilenmeyeceğiz. Matematiksel bir video olacak ama ilerleyen dönemlerde şey yapabiliriz. Sıfırdan bir machine learning projesi yürütebiliriz. Data çekmesine kadar web scrape yaptık, işte datayı topladık veya hazır data kullanabiliriz. Onu bir modele oturttuk, veriyi görselleştirdik, sonra bir machine learning'e soktuk, sonuçları inceledik vesaire gibi. Bugün biraz sondan başladık diyebilirim. Olayımız şu. 100 tane hasta var, 5 tanesi kanser. Bu benim bildiğim bir gerçek. 100 hastanın 5'i kanser. Okey. Benim machine learning algoritmam ise, şurayı siz benim görselim olduğu için okuyamayabilirsiniz ama ben söyleyeyim. Hepsine sağlıklı diyor. Yani 100 kişi var. Benim algoritmam diyor ki bu da kanser değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Gidiyor öyle. Şimdi bunu şurası da confusion matrix'imiz arkadaşlar. Bunu gelin bir confusion matrix'in içerisine oturtalım. Bakalım confusion matrix neymiş? Şu n dediğim olay benim total algoritmamın içine girmiş insan seti diyebilirim buna. 1 dediğim kanser, 0 dediğim ise sağlıklı. Bu değerleri ben koydum kafadan. 1 kanser dedim, 0 sağlıklı dedim. Şuradaki matrisin gördüğünüz şu sol tarafı gerçek değerler. Gerçek değerden kastım ne? Mesela 1 neydi? Kanser. Bakın 1 kanser. Şurayı toplamı, şuranın toplamı 0 artı 5, 5'i verecek. 5 tane kanserim var. Kaç tanesi sağlıklı hastalarımın? 95 tanesi sağlıklı oluyor 5 tanesi kanserse. 0 sağlıklı. Bakın şuranın toplamı 0 artı 95'ten 95'i vermeli. Şurası da benim tahminleme yaptığım değer. Ben ne diyorum? Hepsine sağlıklı dediğim için bakın 0 kısmına bakıyorum. 5 artı 95'ten 100. Hiçbirine kanser demedim. O yüzden tahminlenen değerimde burası 0 olduğunu görüyorum. Biraz daha derinine inelim. Ben kaç hastaya kanser dedim ve doğru tahmin ettim. Şu TP demek arkadaşlar true positive. Yani ben doğru tahmin ettim demek. Şu kadar kanser var ve ben bunlara doğru şekilde cevap verdim demek 0. Çünkü benim algoritmam kimseye kanser demiyor. Sonra bakın kaç kanserli hastanın Kaç kanserli hastaya ben sağlıklı dedim. Şunu gösterir. 1'e 0 dediklerim. 5 tane. Değil mi? 5 tane kanserim var ama ben bunu bilemedim. Buna sağlıklı gibi gördüm. Bu benim false positive'im. Yani bir yanılgı benim için. Gelin bir de aşağıya inceleyelim. Biraz matematiksel umarım anlıyorsunuzdur. Ama daha basitleştirip nasıl anlatabilirim bilemedim. Sağlıklıya kanser dediğim oran arkadaşlar 0. Hiçbir sağlıklıya kanser demedim. Ben zaten kanser demiyorum algoritmada. Gelelim 0'a 0 dediklerim. Yani sağlıklıya sağlıklı dediklerim ise 95 tane benim burada değerim ne var? Yani true negative ve false negative değerleri. Şimdi doğruluk oranı nasıl hesaplanıyor? Formülümüz şu arkadaşlar. Bakın genelde siz benim algoritmam şu kadar doğruluk oranında çalışıyor dediğinizde şu işlemi yapıyorsunuz. True positive, yani şu diagonal dediğimiz şurayı toplayıp bölüyorsunuz arkadaşlar. Bakın 0 artı 95, çünkü neydi bunlar? Doğru bildiklerim. 1'e 1 dediklerim nedir? Doğrudur. 0'a 0 dediklerim nedir? Doğrudur. O yüzden 0 artı 95 TP artı true negative bölü toplam. Toplamda benim ne? Girdi sayım yani n. Ne çıktı? Doğruluk oranım %95 çıktı. Size soruyorum. Burada bir abukluk yok. Yani var mı? Şöyle yapayım, belki göremiyorsunuzdur. Burada bir abukluk sizce var mı yok mu? Ben size bunu sorayım. Benim algoritmam bir tane bile kanseri yakalayamamasına rağmen ben %95 doğruluk oranıyla ilerliyorum. İşte genel olarak machine learning'de düştüğümüz hatalardan bir tanesi de bu. Yani eğer şöyle bir probleminiz varsa %90 üstü accuracy alıyorum ama gittim production'da benim hiçbirini işte spam mailleri yakalayamıyor veya ne bileyim fraudları yakalayamıyorum gibi probleminiz varsa işte büyük ihtimal bundan dolayı. Bu sorunumuz. Peki ben bunu daha güzel nasıl inceleyeceğim arkadaşlar? Burada da matematik yardımımıza koşuyor. Machine Learning'in her kısmında olduğu gibi. Hani siz belli bir model doğrulama yapıyorsunuz. Orada hep türevler koşuyor, işte maksima minima noktalarına sabitliyor vesaire. Belki onların da detayına gireriz arkadaşlar. O yüzden dir ki ben sadece doğruluk oranına bakmamalıyım. Diğer metriklerim var arkadaşlar. Bugün 3 tanesine değineceğiz. Precision ve recall dediğimiz olay, yani kesinlik ve duyarlılık. Ben kesinlik dediğim olay şu arkadaşlar. Bakın true positive'ler bölü TP artı FP'ler. Yani bakın burada aslında ben şunu hesaplamış oluyorum. Bir sonraki örnekte çok daha iyi oturtacağız. True positive'im neydi burada? 0. Çünkü ben hiç bir kanseri bilemediğim için 0 diyorum. Zaten kafadan 0 bölü 0 artı 5'ten 0 geliyor. Yani kesinlik benim aslında şu değerimi verecektir. Zaten burada denkleme baktığınızda hasta dediklerimin gerçekten hastaların kaçını doğru biliyorum. Hasta dediklerim şu kadarı gerçekten hastadır dediğim %0.
Recall'a bakıyorum. Bu da benim duyarlılığımı şey yapıyor. Yani false negatiflerin benim için biraz daha önemli olduğunu söyleyen bir matematiksel denklem. Burada anladığımız kadarıyla da. Bu da hepsi 0 zaten. 0 bölü 0 artı 0. Bu da 0'ı veriyor. Ben aslında precision ve recall değerlerine de baksaydım ben diyecektim ki kardeşim tamam, benim doğruluk oranım burada %95 ama ben hiçbir kanser değerini bilememişim. Duyarlılığım 0, kesinliğim 0. Bu algoritma kesinlikle production ortamına gidemez. Eğer siz sadece şu accuracy'ye bakmak, bu sağ kaydıramıyorum değil mi bunu? Neyse. Siz sadece şeye bakmak istiyorsanız accuracy'ye, o zaman dengeli bir datasetiniz olacak. Buradaki dataset çok dengesiz, çok belli. Yani zaten kanser çok sık karşılaştığınız bir olay da değil. Bir de bu ikisinin, ya çünkü bir tanesi false negative yüksek, bir tanesi false işte pozitiften daha önemli vesaire gibi denge olduğu için bu ikisinin de harmonik ortalamasını almak aslında daha bizim için optimum bir değer vermiş oluyor. Ona da F1 score diyoruz arkadaşlar. Harmonik ortalama, bildiğiniz matematikten gelen 2 çarpı ikisinin çarpımı bölü toplamı. Şimdi bu örnekten sonra bir örneği daha işleyelim. Eğer anlamadıysanız, kafanızda en ufak sis bile varsa bence geri alın videoyu, bir daha izleyin. Ondan sonra bu kısma geçin diye öneriyorum. Ama denklemler basit. Doğruluk oranım TP artı TN bölü toplam. Zaten TP, FP, FN, TN neye göre yazdığımızı şu confusion matrix'i inceledik arkadaşlar. Gerisi formüle oturtma. Zaten formülden de neyin katsayısının yüksek olduğunu anlayabiliyoruz. Gelin başka bir örnek üzerinden şimdi olayı tam oturtmaya çalışalım. Benim görsel şurada kaldığını varsayarsam şu kadar indireyim. Tamam. Olay. 100 tane hastam var. Yine 100'den gittik. Yüzdeler basit çıksın diye. 10 tanesi kanser. Bakın şuraya kadar bilinen bilgi. Tamam mı arkadaşlar? 100 tane hastanın 10 tanesi kanser. Ya ben bunu biraz sola nasıl alacağım? Şu sağ kaymayı bulamadım bu uygulamada. Neyse ya. Machine Learning algoritmam 7 tane kanseri yakaladı. Çok güzel. 10 tane kanserlinin bu sefer 7 tanesini yakalayabilmişim. 3 tanesine sağlıklı dedi. Bakın 10 tane kanserin 3 tanesini yanlış biliyorum. 7 tanesini doğru tahmin ettim, 3 tanesini bilemedim. Aynı zamanda bir hastaya da sağlıklı olmasına rağmen ne dedim? Kanser demişim. Bu benim yine yazdığım bir problem. Şimdi gelin bunu Confusion Matrix içerisine yedirelim beraberce. Yine Confusion Matrix'imiz burada. Bir kanser, şöyle yapayım. Bir kanser, 0 sağlıklı yine. 100 tane datam var. Kaç kansere kanser dedim? 7. Değil mi? 7 tanesini doğru bildim. Bunu cebe attım. True pozitif değerime attım arkadaşlar. Peki kaç kansere sağlıklı dedim? Bakın Machine Learning algoritmam 7 tane kanseri yakaladı ama 3 tanesine sağlıklı dedi, değil mi? Yani kanser olup 3 tanesini yanlış bildiğim false pozitif değerim var. Bunu da 3 diye buraya yazdım. Bakın hemen şurası da gerçek değeri veriyor. 10 tane kanserim çıktı. Böyle de sağlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yukarıda yazdık ya buraya gerçek değer ve tahmin değer diye. Ne yaptım? 7 artı 3 10 dedim. Tamam. Burayı da sağladı. Doğru oturttum yani matrix'e. Geldim. Kaç tane sağlıklı hastaya kanser dedim? 1. Bakın aynı zamanda bir hastaya sağlıklı olmasına rağmen kanser dedi. Hop, false negatife yapıştırdım bunu da. Geri kalan zaten algoritmamın doğru bildiği 89. Yine toplamı bakın tahminleme 90'ı verdi. Şu yukarıdaki değerleri de doğruluğu sağladı. Yani ikisinin toplamı da şu n'i vermesi lazım. Tamam. Peki bunun accuracy'si kaç? Bu da %96 çıktı. Bu güzel, yine güzel bir oran. Ama bakalım duyarlılık ve kesinlik oranımda bu sefer nasıl değişmeler oldu? Ben bu hesaplamaları yaptım arkadaşlar. Şurada formüller var. Bir daha uğraşmadım videonun, çünkü biraz uzun bir video olabileceğini düşündüm. Direkt size hesaplamaları veriyorum. Kesinlik, precision'ım %70 çıktı. Yani %70 niye çıktı? 10 tanesi hastam var kanser. Ben bunun 7 tanesini doğru bildim, değil mi? Yani benim gerçekten kanser dediklerimin yüzde kaçı kanser gibi bir oran yani. Yakalamam %70. Recall değerime bakıyorum %87. Bu da duyarlılık. Neydi formülüm? TP artı TP artı FN. Bunu formüle oturttuğunuzda bu da size %87'yi veriyor. İkisinin harmonik ortalaması da ortalarda bir şey olmasını bekliyorum. Hesaplamama göre 3 aşağı 5 yukarı 0.77 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir yukarıdaki algoritmayı canlı düşünün, bir kanser ayıklayan bir kaç insanın hayatını bu algoritmaya bağlıyorsunuz. %95 çalışıyor deyip sattınız atıyorum bir hastaneye bunu. Ama bir tane bile kanser bulamayacak belki de. Ama aşağıdakine en azından şu yorumu yapabiliyorsunuz. %77 bir harmonik ortalamayla bunun doğru bildiğini düşünüyorum gibi daha net bir sonuç verebiliyorsunuz. Ve şu sonuçlarla birlikte en azından şöyle bir çıkarım da yapabilirsiniz. Ya tamam, ben biraz daha kanserli hasta datası benim data setime ekleyeyim ve modeli böyle train edeyim ki benim için güzel bir sonuç çıksın gibi sonuçlara da varabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sadece gidip de accuracy hesaplama modası artık kapanıyor diyelim. Özellikle dengesiz veri setleriniz varsa kesinlikle ben şu değerlere de bakmanızı öneriyorum ki en azından bir data hakkında fikir sahibi olsun. Unutmayın ki bir algoritmanın doğru çalışmasını ölçmek algoritmayı yazmak kadar önemli yani. Çünkü yaptığınız şey, yani bugün şey örneğini de çok veriyorum yani. Şöyle bir algoritma yazıp şeyi bulamaz mıyız? Bugün işte Marmaris'te yangın çıkıyor. Bir yangın algoritması yapıp şöyle güzel bir analizini yapsak da yangınların hepsinin sonunu getirsek vesaire gibi. Neyse, konudan yine çok sapmayayım.
Dedikten sonra bu videoyu burada sonlandırabilirim. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Biraz matematiksel olduğu için sizin de bence ekstra bir araştırma yapsanız daha iyi oturtacağınızı düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz olduğunda LinkedIn, Twitter vesaire oralardan erişebilirsiniz. Eğer hani istiyorsanız da dediğim gibi sıfırdan bir machine learning projesi de ilerletebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.